Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün e, videom için karnıyarık yapmaya karar verdim. Karnıyarığı gerçekten bizim evde çok severler kızlarım ve eşim. Bugün de dedim sizlerle birlikte karnıyarığımızı yapalım, birlikte paylaşalım. İnşallah izlemelerimiz de bol olur arkadaşlarım. İnşallah bizleri izlersiniz. Patlıcanlarımızı çok güzel, daha yeni aldım arkadaşlar manavdan. Çok taze patlıcanlar. Gerçekten Çorlu'nun patlıcanları çok güzel oluyor. Niye derseniz çekirdeksiz ve çok tatlı oluyor. Ben e, pörselemesini yaptığım için çok seviyorum e, buranın patlıcanlarını. Burada yetişiyor çünkü buranın bahçelerinde yetişiyor patlıcanları.
Evet arkadaşlar, ben de kameranın arkasındayım.
Evet, bugünkü benim videomu Ecrin Nisa'm çekiyor. Bir tanem benim. Arkadaşlar, Ecrin Nisa'nın kanalına gerçekten destek olmanızı çok isterim. Gerçekten Ecrin Nisa bence hak ediyor. Değil mi bir tane?
Evet. Arkadaşlar annem bana dedi ki gel video çekelim dedi. Ben aslında slime'la oynuyordum.
Evet, çünkü Ecrin Nisa olmazsa ben videomu çekemiyorum, değil mi Nisa?
Evet.
Akşam Ecrin Nisa ile birlikte karnıyarık eşliğinde pirinç pilavı, en çok sevdiği Ecrin Nisa'nın.
Evet.
Yanında bir de güzel cacık.
Cık.
Arkadaşlar Ecrin iki kase cacığı birden içer. O kadar çok sever cacığı. Değil mi Nisa?
Sarımsaklı yapmasan daha çok severim.
Ama sarımsak çok faydalı annem. Sarımsaksız olmaz ki. Çünkü sarımsak antibiyotik. Hele de e, bu sonbaharda bence kullanılabilecek en güzel bitkilerden bir tanesi sarımsak ve soğandır.
Arkadaşlar ben dün gece Hekimoğlu'nu izledim. Hekimoğlu'ndaki doktor dedi ki sen de astım olduğu için sen kendini koruyamazsın hastalıklardan dedi bir tane hastaya.
Evet, Ecrin Nisa da bunu kafasına takmış ve geldi babasına sordum. Ecrin Nisa, sen astım için ne kullanıyorsun annem?
Arkadaşlar sürekli astımım atmasın diye hava makinem var. Ondan sonra ilacım var.
Anzer balı kullanıyorsun. İki seneden beri değil mi Ecrin Nisa?
Evet.
Özel anzer balı siparişi veriyorum Ecrin Nisa'ya. Yeter ki sağlığına kavuşsun diye. Şükür iki yıldan beri Ecrin Nisa hiç astım krizi geçirmedi. E, astımı sanki yendi, atlattı şükür. Gerçekten çok faydası var arkadaşlar anzer balının.
Eğer ki ailenizde, çevrenizde astım hastası olup da hava kullanan varsa anzer balını tavsiye ederim. Ee, hiçbir ilaca gerek yok. Şifa kaynağı. E, denemenizi isterim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı soydum. Bunları tuzlu suya ıslatıp sonra kızartmaya başlayacağım. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Soymuş olduğum patlıcanlarımı tuzlu suya ıslattım. Tuzlu sudan yıkadıktan sonra bezimin üzerine kuruması için koydum arkadaşlar. Çünkü yağda sıçrama olmasın diye. Şimdi e, yağımın içine patlıcanlarımı diziyorum. Hem video çekip hem e, kızartma yapacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın problem olursa. Bugün canım benim karnıyarık istedi. Çok severim gerçekten karnıyarık yemeği. Ve de yaz patlıcanı arkadaşlar gerçekten çok güzel oluyor. Ocağıma da yağ sıçradı. Hemen sildim tabii ki onu. Evet arkadaşlar, e, patlıcanlarımı yağın içine dizdim. Güzelce kızarsın. Akşama yanına bir de güzel bir pilav yapıp sunum yaparım inşallah eşime, çocuklarıma. Dün eşim yaptı melemen bize yemek olarak. Bugün de sıra bende. Gerçekten eşimin de ellerine sağlık. Eşim çok güzel yemekler yapar. Daha o kadar çok yemekleri var ki e, inşallah sırayla e, izlenmesine göre yemek yapar. E, ne kadar izlenmesi olursa o kadar istekli olur. Yemeklerini yapar diye düşünüyorum. Bugün bizde karnıyarık var arkadaşlar. Sizlerde hangi yemekler var e, bilmiyorum ama video çekip yükleyen arkadaşlarımın her zaman yanındayım. Her zaman videolarını gerçekten saatleri için destek olsun diye full izleme yapıyorum. E, benim hakkım onlara helal olsun arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden ne kadar kopuyorsa o kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü kimse kimseyi kandıramaz. Ee, bizleri kandırsalar bile Rabbim var. Her şeyin en hayırlısını Rabbim biliyor. Ee, bize yalan söyleyip biz inanırız ama e, Rabbim hiç kimsenin söylediğine inanmaz. O yüzden arkadaşlar lütfen tam destek yapalım birbirimize. Tam destekle bu yolda birlik ve beraberlik içinde yürüyelim. Evet, bizi de seven çok güzel aileler var. Gerçekten ailemi, çocuklarımı, eşimi çok sevenlerimiz var. Allah bin kere razı olsun. Yurt dışından izleyenlerimiz var. Türkiye'den izleyenlerimiz var. Daha biz e, YouTube ailesinde iki buçuk üç ay olmadık arkadaşlar. E, inanıyorum ki bir sene içerisinde büyük bir kitlemiz inşallah sizlerin sayesinde olur. Sizlerin sayesinde Rabbim bize de yardım eder.
Çünkü ben sizi çok seviyorum arkadaşlar. YouTube ailesini gerçekten kendi ailem olarak çok seviyorum. Benim ailemi tanımanızı çok istedim. Köydeki halimi de çektim video olarak. Ailemi, annemi, kayınvalidemleri videoma yükledim. Bizde e, yapmacık hiçbir şey yok. Biz neysek oyuz arkadaşlar. E, ben bu aileyi çok sevdim. İnşallah bu ailede benim yanımda her zaman olur. E, bu yol birlik beraberlik yolu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Patlıcanlarımız yağda kızarırken ben e, diğer tavama soğanlarımı doğramaya geçiyorum arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızarmaya devam ediyor. Patlıcanlarımız kızarırken arkadaşlar içine boşluk yerlerine yeşil sivri biberi de e, koymak istiyorum. Çünkü karnıyarığımı kızarmış yeşil biberle süslemek istiyorum domatesle birlikte. Benim eşim gerçekten e, eski aşçılardan olduğu için arkadaşlar yemekte ne eksik ne fazla hemen bilir. O yüzden e, daha fazla dikkat ederim ben o konuda. Erkeklerin de bir de hani yemekler konusunda bilgisi olduğu zaman gerçekten e, kadınları e, biraz zorluyor. Bunlar bu şekilde kızaracak arkadaşlar. Kızardıktan sonra patlıcanlarımı e, tabağın içerisine alacağım. Yağsını süzdüreceğim. Ondan sonra kıymalı harçla birlikte buluştururken sizler için videoma tekrardan başlayacağım. Arkadaşlar karnıyarığımızın iç malzemesini hazırlamaya başladım şimdi. İki tane büyük soğanım var. Sarımsak var arkadaşlar yine her zamanki gibi. Ve bir tane de kırmızı biberim var. Ve kıymam var yarım kilo kadar. Daha yeni çıkardım buzluktan. Daha buz. Yine çok acı bir soğan. Bu videomu da yarın inşallah yükleyeceğim. İzlemenizi rica ediyorum. Gerçekten sizlerin desteğine ihtiyacım var. Hiç kimse tek bir başına başarılı olamaz. Biz hep bir olalım arkadaşlar. Birbirimizin eksiklerini tamamlamak için gerçekten. Ve yine gözlerim çok yanıyor. Çok acı. Annemin soğanları zehir gibi aynı.
Evet arkadaşlar, iki tane soğanımı güzelce doğradım. İçine bir tane de kırmızı biberimi doğruyorum. Ben etin içerisine, kıymanın içerisine kırmızı biberi gerçekten yakıştığını düşünüyorum. Her insan karnıyarığı bence çok sever. Sevilmeyecek bir yemek türü değildir. Sıra geldi sarımsak doğramaya. iki adet sarımsak doğrayacağım arkadaşlar bundan. Fazla doğramayacağım. Bunu güzelce ocakta kavuracağım. Sonra da kıymasıyla birlikte kavrulduktan sonra karnıyarıklarımın içine e, koyacağım arkadaşlar. Görüşürüz biraz sonra. Evet arkadaşlar, soğanımı ve biberimi yağa döktüm. Ocağımın üzerine koydum. Güzelce burada biraz kavrulması gerekiyor arkadaşlar. Kavrulurken e, kıymamı da eklerim inşallah. Bir taraftan da patlıcanlarımın e, devamı kızarıyor. Evet arkadaşlar, soğanlarımız güzelce kavrulmaya devam ederken ben içerisine kıymamı ilave ediyorum. Kıymam daha buz, erimedi. Güzelce kıymam soğanlarla birlikte kavrulurken içine arkadaşlar hem malzeme katıp hem de video çekiyorum. Kusura bakmayın, görüntüde biraz bozukluk olabilir. Baharat olarak da arkadaşlar karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, tuz ve salça ilave ettim.
Evet arkadaşlar, bu şekil güzelce kavrulurken biz karnıyarıklarımızı tavamızın içerisine yerleştirmeye gidelim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı kızarttım. Tavamın içine dizdim. Kıymalı harcımı da hazırladım arkadaşlar. Güzelce kavruldum. Domateslerimi doğradım, kabuğunu soydum ve biberlerimi kızarttım. Şimdi kıymalı harcımı patlıcanlarımın içine dizmeye başladım arkadaşlar. Hem video çekip hem de e, yapıyorum. Bugün yardımcım yok. Ecrin aşağıya indi oynamaya. İnşallah güzel bir yemek olur. Gerçekten e, yemeklerimin e, tatlı olduğuna inanırım. E, gerçekten tatlı yemek yaparım ben. Arkadaşlarım da bunu söyler. Elim lezzetli. Sevgimi katarak yapıyorum çünkü yemekleri arkadaşlar. Gerçekten canım istemeden yaptığım yemeklerin tadını ben kendim bile sevmiyorum bazen. Çünkü e, bazen rahatsız olduğumda canım yemek yapmayı istemiyor. O zaman zorla yemek yapıyorum. Sevdiğim yemeklerin arasında karnıyarık e, bir numarada geliyor arkadaşlar. Gerçekten karnıyarığın e, yeri bende çok farklı. Bol bol kıyma dolduralım. Normalde evimde ceviz olsa arkadaşlar, karnıyarığımın iç malzemesine ceviz bile ilave ederim ben. Ama şu anda cevizim yoktu. Maalesef yapamadım. Bu e, kalan harç ile, kıyma harcı ile e, yarın da içli köfte yaparım arkadaşlar. E, bir kere e, harç yaptığım zaman kıymalıyı değerlendiririm. İkinci güne e, başka yemek yaparım ben. İçli köfteyi de benden isteyen e, izleyicilerim var. İnşallah beğenirler. İçli köftenin içine de ben e, harcına gerçekten ceviz ilave ederim arkadaşlar. Cevizi her şeyde bulundururum. Ama e, evimde şu anda olmadığı için yapmadım. Kusura bakmayın. Ama e, cevizlisini daha çok seviyorum sağlık açısından. Evet arkadaşlar, kıymalarımı güzelce karnıyarıklarımın içine koydum. Evet, kızartmış olduğum biberlerimi de arkadaşlar karnıyarıklarımın üzerine diziyorum. E, telefon olduğu için göremiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah güzel bir çekim oluyordur.
Bence bir yemekte görselde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ne kadar da olsa yemeği e, gösteren görsellik ve sunumdur. Bunun sunumunu inşallah pilav eşliğinde yaparım. Biz beş kişilik aileyiz arkadaşlar. Çok e, değiliz. Ama bir tane fazladan yaptım. Komşuma göndermek için. Ben yaptığım yemeklerden gerçekten komşularıma tattırmayı severim. Evet arkadaşlar, karnıyarığım hazır. Biraz sonra e, biraz salçalı su hazırlayıp ocağımın üstüne koyduğumda tekrardan çekerim. İnşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, tavamı ocağımın üstüne güzelce koydum. Altında yaktım. Şimdi ben yemeğimi arkadaşlar salçalı suyumu ilave edeceğim pişmesi için. Evet arkadaşlar, güzelce salçalı su yaptım ve e, ağzını bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. İnşallah e, piştiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şehriyemiz güzelce kavrulmaya devam ediyor. Şehriyemiz güzelce kavrulunca içine pirincini ilave ederim. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorum yaparsanız e, eksiğim veya fazlam konusunda dikkat ederim İnşallah. Arkadaşlar ben yemek yapmayı eşimden öğrendim. Ben on beş yaşında evlendim. Daha on beş yaşına bile, bile girmemiştim yaş olarak. Eşim bana her şeyi tek tek öğretti. Allah razı olsun. E, bilmediğim konularda hep yardımcı oldu. Temizlik konusunda, yemek konusunda, her şeyde e, gerçekten tek rehberim eşim benim bu hayatta. Hayata karşı da o yetiştirdi beni. Ayaklarımın üstünde e, sağlam kalabilmem için. İyi ki benimle, iyi ki benim hayatımda, iyi ki benim çocuklarımın babası. Şehriyem kavruldu arkadaşlar ve pirincimi ilave ediyorum. Pirincimi de güzelce Kavuracağım arkadaşlarım inşallah. Tuz ilave etmem lazım ki pirinçlerim kırılmasın. Ve arkadaşlar limon, bir iki damla limon damlatırım pilavıma her zaman tane tane olsun diye ve beyazlığını korusun diye. Güzelce pilavım kavrulurken arkadaşlar bir buçuk su bardağı pirinç yıkadım arkadaşlar. Bir buçuk su bardağı pirince iki su bardağı sıcak su ilave edeceğim. Kavrulmaya devam ederken biraz sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, pilavım yeterince kavruldu. Tane tane oldu. Kavrulan pilavımın üzerine sıcak suyunu ilave ediyorum arkadaşlar. Bu arada ben de telefondan seyrediyorum. Çünkü göremiyorum. Evet. Sıcak suyumuzu güzelce ilave ettik. iki su bardağı su ilave ettim arkadaşlar pilava. Evet, güzelce karıştırdık arkadaşlar. Kavrulmuş halini dağıttık pilavımızın. Evet. Şimdi güzelce ağzını kapatıp pişmeye bırakmamız lazım. Pilavımız burada pişiyor arkadaşlar. Karnıyarığımız da burada pişiyor. İkisini de güzelce inşallah servis yaptığımda paylaşırım. Evet arkadaşlar, karnıyarığım ve pilavım pişti. Yemeğimin yanına tabii ki de salatamı yaptım. Güzel mevsim salatası. Yanına da üzüm koydum arkadaşlar. Pilavım tane tane oldu. Size püf noktası olarak pilav yaparken lütfen limon suyu damlatmanızı rica ederim. Gerçekten tane tane olmasına neden oluyor. Bugünlük bizim akşam yemeğimiz karnıyarık, pilav, salata ve üzüm. Yanında da içecek. Eşime güzel bir sofra hazırlamak istiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen bizim kanalımızı izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bizim sizlere ihtiyacımız var. Sizlerin de bizlere ihtiyacı var. Ve arkadaşlar, yurt dışında olan arkadaşım Yasemin'in dünyasına kocaman kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Onu çok seviyorum. Ve yurt dışında Ayşe arkadaşıma da kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varsınız bu yolda arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.